iki, üç.
altı zincir çekip alttaki altı zincirin ortasına batıyoruz. Toparlayıp tekrar altı sefer batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve hepsini birden bağlayıp üç zincir çekip tekrar dibine batıp tomurcuk oluşturuyoruz. altı zincir çekip tekrar batıyoruz.
Çocuklar ekran başına. Cedric az sonra.
altı kez gene batıyoruz. dört, beş, altı.
İşte yeni
üç zincir çekip tekrar dibine batıp altı.
Beynin normal gelişimine yardımcı olan D H A, demir ve iyot bir arada. Algida'da.
Olmadı, bir daha batalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir seferde topluyoruz. üç zincir çekip tekrar dibine batıyoruz. Dönüşte sekiz zincir çekiyoruz. Tekrar ortaya batıyoruz. Ortadakine altı kez dolduruyoruz. iki, üç, üç, dört, beş, altı. Birden topluyoruz. üç zincir çekip tekrar dibe batıyoruz.
Anne şöyle bir de yapılmışını göster. Tamam.
Bu kadar yeterli mi?
Biraz daha göster anne.
Tamam. beş, altı zincir, tekrar ortasına. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç çekip tekrar dibine batıyoruz. Dönüşlerde sekiz zincir çekiyoruz. Dönüş mesafesini hani ayarlamak için. Ortalara altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
dört, beş, altı,
Sonunda başardım. İstediğim şey oldu.
iki, üç.
Evet, senle beni birleştiren aşkın mükemmel kanıtını ele geçirdim.
Tekrar dibine batıyorum. dört, beş, altı.
Aa, artık sekiz yaşındayım. Zaman hızla akıyor. İleride bu fotoğraf birbirimizden uzak kaldığımız günlerde birbirimizi hayal ederken bir an için bakıp özlem gidereceğimiz bir şeye dönüşecek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Bu fikri bana büyük babam vermişti.
Bak küçük adam.
üç,
İşte bu kuzen Leo.
Aa,
Heh. Kuzenin Leo'nun nadir fotoğraflarından biri. Bu fotoğraf büyük annemle benim evlendiğimiz gün çekilmişti.
dört, beş, altı,
Keşke seni tanıma şansı olsaydı küçük adam. Hey küçük adam, uyansana sen.
aa, affedersin büyük baba.
üç,
Senin fotoğraflarını yüzlerce kez gördüm.
dört,
Benim yaşımda insanların hafızası çok iyidir.
beş,
Demek öyle.
Tabii, eğer seni görmek istersem gözlerimi kapatmam yeterli oluyor.
altı, üç çekip dibine batıyoruz.
Ve onu renkli olarak görüyorum.
Peki Cedric, hafızanı test edelim. Matematikten en son ne zaman geçer not almıştın ha?
Ee, bir dakika. Ee, sanırım... Hmm. Bir dakika.
Evet, anlamıştım.
Ha? İtiraf etmeliyim. Büyük babam çok haklı.
Bu şekilde devam edip istediğimiz boyutta
Hafıza çok kırılgan bir şey.
atkı, şal gibi şeyler örebiliyoruz.
Sekiz yaşındayım ve sanırım senle beni bir araya getiren bu büyük romantizmle ilgili hatıra toplamanın zamanı geldi. Bir şeyler düşünmeliyim.